Herkese merhaba değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Hepinize merhabalar olsun. İnşallah iyidirsiniz arkadaşlarım. Saç kavurma yapacağım. Lokum gibi kuzu etinden saç kavurma yapacağım arkadaşlar. Her zaman dile getiriyorum ben kuzularımdan, kendi kuzularımdan böyle etli kuzular kesmiştim. 2-3 tane dolabıma koymuştum. Onların etinden bakın şöyle arkadaşlarım, misler gibi etinden çıkarıyorum böyle, ben gerekince yemeklerimi yapıyorum. Tavukları da kendim besliyorum, kuzuları da kendim besleyip kesiyorum. Donduruculara indiriyorum. Oradan kullanıyorum arkadaşlar. Evet canlarım, benim şu an sera kurulumunda ustalarım var. 4 tane ustam var. Onlara şöyle lokum gibi saç kavurma yapacağım arkadaşlar. Evet canlarım, hemen en kolayından saç kavurma, en yumuşağından nasıl yapılır arkadaşlarım. Ama öncelikle şöyle etimizi minik minik doğrayıp şöyle doğrayacağım. Hemen bir düdüklü tencereye koyacağım arkadaşlar. Bir 20 dakika ön haşlaması yapacağım ki şu şekilde arkadaşlar etlerimi bu büyüklükte doğrayacağım. Hemen şey yapacağım, etlerimi doğrayacağım. Tavaya koyup ön haşlama yapayım. Ondan sonra görüşmek üzere arkadaşlarım. Evet canlarım, ben ön hazırlıklarımı yaptım. Etimi haşladım arkadaşlar. Şöyle bir hemen 15 hatta 20 dakika etimi haşladım. Şöyle kuzu etimi. Bir bakın arkadaşlar, mister gibi oldu etim. Ondan sonra soğanımı, biberimi şuraya doğradım. 2 adet orta boy soğan, 2 adet yeşil biber arkadaşlar. Burada 4 adet domatesim var. Şurada baharatlarım var arkadaşlar. Baharatlarım 1 çay kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Karabiberin ön çıkmasını istemedim. Ondan az koyuyorum ben arkadaşlar. Baharatlarım bunlardır. Hemen şuraya sacımın içerisine önce biberle soğanımı indireceğim. Şöyle canlar, hemen altını açalım. Buraya da yanına arkadaşlar şöyle nohutlu pilav yaptım arkadaşlarım. Onunla servis yapacağım işçilerime. Yanında turşum, salatam hazır. Hemen göstereyim size. Evet canlar, gördüğünüz gibi şöyle mevsim salatası yaptım. Burada hemen şöyle turşularımla yoğurdumu koydum arkadaşlar. Hemen hepsini bitireyim, size göstereceğim tekrar. Şöyle yarım çay bardağından birazcık fazla sıvı yağ koydum. Soğanımı, biberimi şöyle hemen bir soteleyeceğim. Ben fazla öldürmüyorum saç kavurmamın şeylerini, sebzelerini arkadaşlar. Sebzelerim içinde kesinlikle görünmesini istiyorum. Böyle bulamaç gibi içinde kaybolup gitmesinler. Şöyle içinde diri diri gözüksünler sebzelerim isterim arkadaşlar. Öyle daha muhteşem oluyor. Hemen içerisine etlerimi alacağım arkadaşlar. Etlerim hemen şeyin kokusunu alsın. Lezzetini, soğanın, biberin lezzetini etlerim bir alsın şöyle arkadaşlarım. Yanına tereyağlı, nohutlu, şehriyeli pilav yaptım mis gibi. Bir ortaya saç kavurma, mevsim salatası tamamdır. Bir yanına yufka ekmeğimi ıslattım. 5 dakika soteledim. Şöyle üzerine bir büyük tenceremin kapağını koyacağım. Buharıyla biraz daha şöyle ölgün güzelce hemen kavrulsun.
Hemen baharatlarımı vereceğim arkadaşlar. Bir de etimi şöyle baharatlarımla birlikte göndereceğim. Etlerimi haşlarken arkadaşlar ben içerisine bir tatlı kaşığı tuz koydum. Ondan şimdi tek sebzelerime yetecek kadar tuz koyuyorum. Yani siz damak zevkinize göre tuzunu, biberini, baharatını azaltıp çoğalabilirsiniz. En kolayından saç kavurma nasıl yapılır? Ona değindik arkadaşlarım. Evet canlarım, şimdi hemen şöyle üzerine 4 adet orta boy domatesimiz var. Onları da boca ettik arkadaşlarım. Hemen şöyle iyice bir karıştıralım. Kesinlikle lap olmasını istemiyorum. Dediğim gibi ben böyle tane tane severim saç kavurmasını. Şöyle arkadaşlarım, hemen domateslerin çok az suyu çıkınca hemen kapatacağız altını. Ustaların damak zevkini bilmediğim için arkadaşlar ben pul biberi az koydum içerisine. Bir tatlı kaşığı koydum. Fazla acı değil zaten benim pul biberim. Ondan bir tatlı kaşığı daha şöyle pul biberi koyacağım. Evet canlar, hemen kapatayım ağzını. Şöyle bir 5 dakika demlensin. Ondan sonra saç kavurmamız hazır. 5 dakikada saç kavurma. Evet canlar, şöyle hemen bir harmanlayalım. Eğer biraz daha ekmeğe banmalık sulu isterseniz, domatesiniz sulu değilse içerisine bir çay bardağı su koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı yarım domates, yarım biber salçası da koyabilirsiniz ama ben kesinlikle koymam. Ben bu şekilde o zamandan yemek gibi oluyor aynen. Saç kavurmadan çıkıyor arkadaşlarım. Benim saç kavurmam bu şekildedir. Şöyle bir bakın, tane tane arkadaşlarım. Böyle isterim ben. 2-3 dakikada hemen şöyle pişti mi tamamdır. Demlendi benim saç kavurmam arkadaşlar. Hemen götürüp soframıza koyalım. Orada bitirelim çekimimizi arkadaşlarım. Şöyle. Evet canlar. Kapağını kapatalım. Sofraya götürelim. Orada çekimimizi sonlandıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle dediğim tereyağlı, nohutlu, şehriyeli pilav yaptım. Yanına mevsim salatası, ev turşum, ev yoğurdum arkadaşlarım. Ve yanında saç kavurmamız canlarım. Hemen ustalarımı çağırayım. Şöyle yufka ekmeklerimizi de dağıttık. Sofram bu şekilde, hemen gelip yemeklerini yesinler arkadaşlarım. Evet canlarım. Bir dahaki çekimlerde buluşmak, görüşmek dileğiyle, ümidiyle kanalımda kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Abone değilseniz abone olun. Hoşça kalın canlarım.